Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda TYT Matematik için Eylül ayında iyi, orta ve yeni başlayanlar ne yapmalı? Bundan bahsedeceğim. İsterseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yeni başlayanlar için söylüyorum. Yeni başlayanlar bu zamanda TYT Matematik için ne yapmalı? Yeni başlayan arkadaşlara konu anlatımlı bir matematik kitabı almalarını tavsiye ederim. Ben ilk başladığımda konuya böyle yapmıştım. Konu anlatımında hem size konuyu hatırlatıyor, nasıl yapacağınızdan bahsediyor ve daha sonra sorular sorarak bu konuyu pekiştirmenizi sağlıyor. Bunun yanında yeni başlayan arkadaşlar için konu anlatımlı soru bankasının yanında branş denemelerinin sorularına bakmalarını tavsiye ederim. Çünkü sınavda sorular sizin karşınıza nasıl gelecek bunları görmeniz lazım. Çünkü bazı konu anlatımlı soru bankaları soruları kolay yapıyor. Bu nedenle sizin biraz daha denemelerdeki soru tiplerini görüp karşınıza nasıl çıkacağını görmeniz lazım. Yani şöyle yapın arkadaşlar. Soru bankasında bir konuyu bitirdiniz. O konunun sorularını çözdünüz. Daha sonra bir deneme kitabı açın ve o deneme kitabından o konuyla alakalı olan soruya bakın derim ben. O konu nasıl çıkıyor? Soru bankasındaki gibi mi? Biraz daha zor mu? Biraz daha kolay mı? Tabii ki bu yayın evine göre değişiklik gösterebilir ama bazen denemelerdeki sorular soru bankasıyla aynı klasmanda olmayabiliyor. Yani daha zor, daha düşündürücü olabiliyor. Orada hiç çekinmeyin. Direkt o soruyu çözmeye çalışın. Çünkü sınavda karşınıza bu şekilde gelecek ve yavaş yavaş kendinizi aslında denemeye hazırlamaya başlıyorsunuz demektir. Yeni başlayan arkadaşlar bence daha branş denemesi veya genel TYT denemesi çözmeye başlamasınlar. Çünkü dediğim gibi konulara hakim olmadıkları için kendilerini bunda yetersiz hissedebilirler ve bu da onların motivasyonunu düşürebilir. O nedenle henüz çözmeye başlamayın TYT denemelerini. Çünkü daha dediğim gibi yolun başındasınız. Bundan birkaç ay sonra zaten siz denemelerdeki soruları rahat rahat hallediyor olacaksınız. O nedenle henüz deneme çözmeye başlamayın. Sadece konuyla alakalı soruları çözün denemelerde. Çünkü soru bankası onunla aynı zorlukta olmayabiliyor arkadaşlar. Ve soru bankasında yeterli soru olmayabiliyor. Şöyle birkaç tane deneme alın arkadaşlar. 5 tane, 10 tane, artık kaç tane istiyorsanız. Orada çözdüğünüz konuyla alakalı sorulara göz gezdirin. Orta seviyede olan arkadaşlar için tavsiyelerime geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar TYT matematik adına ben orta seviyedeyim diyen, yani atıyorum 20 tane 30 tane konu varsa en az bir yarısına hakimim diyen, hakimim derken tabii de gördüğüm her soruya atlıyorum demek değil bu. Hani gördüğüm soruyu tanıyorum, onun hangi konuyla alakalı olduğunu anlayabiliyorum ve onu çözebiliyorum.
Kardan adam yapabiliyorum.
Anlamına geliyor orta seviyede olmanız. Evet arkadaşlar, orta seviyede olan arkadaşlar eksiklerini kapatmak için bir soru bankası alıp oradan eksiklerini kapatabilirler. Onlar konu anlatımlı mı alsın, konu anlatımı olmasın mı? Yani direkt soru mu olsun, soru bankası tarzında mı olsun? Buna kendileri karar verebilir. Çünkü orta seviye olan birinin yani sıfırdan konu anlatım kitabı almasına gerek görmüyorum ben. Direkt soru bankası alsınlar. O soru bankasında zaten konulara ayrılmış. Orada yapamadığı konuyu açar internetten çözümüne bakar. Ve arkadaşlar YouTube'da çok fazla video var ki konular hakkında. Yani emin olun istediğiniz konu hakkındaki videoyu bulursunuz. O yüzden bir yere ben genel anlamda kendim adına söyleyeyim. Kendi zamanımda ben bir yere ücret ödemedim. Dershane, video, işte herhangi bir online veya yüz yüze olan hiçbir konu anlatım bir şeyine para vermedim arkadaşlar. Direkt YouTube'a girdim. YouTube'da çok güzel kanallar var arkadaşlar. TYT Matematik, işte AYT Matematik, herhangi bir konu hakkında araştırırsanız emin olun bir sürü video bulursunuz. Ki beni başarıya ulaştıran en büyük etmenlerden biri de YouTube'daki videolarda arkadaşlar. Çünkü ben sürekli YouTube'da video açıp sorulara bakıyordum. Ben direkt sorulardan tavsiye ederim. Sorulardan gitsinler. Eksik olduğu konulara da YouTube'dan bakabilirler. Onun dışında orta seviye olan arkadaşlar yani deneme çözebilirler. Branş denemesi çözebilirler arkadaşlar. Branş denemesi çözmek sizin soru dağarcığınızı geliştirecek ve yeni soru tipleri görmenizi sağlayacak. TYT Matematik'te 40 tane soru var arkadaşlar. Bu 40 sorunun orta seviye olan arkadaşlar 20 tane, 20 küsur tane çözse, hani çözebilse ona fazlasıyla yeter. Bu geliştiğini zaten gösterecek. Eksik olduğunuz konuları halledin. Bu sayede hem denemeleri görmüş olacak, hem eksiklerini kapatmış olacak, hem de orta seviyeden yüksek seviyeye geçmeye çalışacak. İsterseniz biz şimdi yüksek seviyeye geçelim. Evet, yüksek seviye derken neyi kastediyorum? Aslında arkadaşlar yüksek seviye derken TYT matematiğin yarıdan fazla konusuna hakim olan ve denemelerde 25 üstü net yapan arkadaşlardan bahsediyorum. Bunlar benim adıma en azından yüksek seviye olan arkadaşlar. Yani konuların çoğuna hakim olan arkadaşları kastediyorum. Bu arkadaşlar Eylül ayında TYT matematik adına ne yapabilir? Aslında TYT matematik sınava kadar en sıkıcı olarak 25 netin üstünde yapan yüksek seviye arkadaşlar için geçecek. Çünkü arkadaşlar bunlar benim tavsiyelerim üzerine, yani benim verdiğim tavsiyelerce TYT matematik denemesi çözecek ve matematik denemelerindeki eksiklerini alıp bakacak. Hemen işte onu giderecek ve ertesi sınavda veya bir iki sınav sonra o konuyu artık tanıyıp üzerine bastırabilecek ve o soruyu artık yapacak. Atıyorum 26-27 net yapıyorsa bir net artacak 28 ve sınava kadar arkadaşlar 30-35 netlerin belki de üstüne çıkacak, tamamıyla çalışmasına bağlı olarak.
Atıyorum 15 netteki bir arkadaş yeni konuları öğrenip 20 nete hızlı çıkarken 25 netteki bir arkadaşın 35 nete veya 30 nete çıkması çok daha uzun sürecek. Çünkü arkadaşlar TYT matematik sen çalıştın hemen sana ben meyvesini vereyim demez. TYT matematiği sürekli çalışmanız gerekiyor. Yani kendinizi sürekli taze tutmanız gerekiyor. Sürekli denemelerle, konu anlatımlarıyla, soru bankalarıyla desteklemeniz gerekiyor. TYT matematiği yapabiliyorum
Kardan adam yapabiliyorum.
diyebilmek için arkadaşlar. O yüzden yüksek seviye arkadaşlar için asıl diyeceğim şey aslında başta söylediğim gibi TYT denemesi çözsün ve eksiklerine bakıp gidersin. Birkaç ayda da netlerini yükselteceğine ben eminim ki kendimden de biliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar TYT matematik adına iyi, orta ve yeni başlayan arkadaşlar için kitap önerisi yapacağım. Hangi kitaplar bize başlangıçtan ortaya, ortadan yüksek seviyeye çıkarır? Bunlardan bahsedeceğim. Onun da linkini aşağı veya kartlara bırakacağım arkadaşlar. Oradan bu videoma da ulaşabilirsiniz. Genel olarak toparlayacak olursak arkadaşlar TYT matematik adına başlangıç, orta ve yüksek seviye arkadaşlar neler yapmalı? Bunlardan bahsettik bu videoda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.